Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımı ile yine karşınızdayım. dördüncü sınıf on, yüz ve bin ile zihinden çarpma işlemini birlikte yapmış olacağız ve kısa yoldan da çarpmış olacağız aslında. on ile kısa yoldan çarpma işlemi yaparken öncelikle sıfırı sileriz. beş kere bir, beş ve sıfırı direkt yerine yazdığımızda sonucumuz elli. elli beş ile onu çarpalım. sıfırı sildim. elli beş ile biri çarptım. Tabii ki elli beş. sıfırı da yine sonuna koyduğumda beş yüz elli cevabını bulmuş olurum. Şimdi beş yüz elli beş sayısıyla onu çarpalım. sıfırı sildim. beş yüz elli beş kere bir, beş yüz elli beş. sıfırı da sonuna koyduğumda tabii ki beş bin beş yüz elli cevabını bulmuş olurum. Şimdi yüz ile kısa yoldan çarpma işlemlerine bakalım. Evet, iki sıfırı sildim. altı kere bir altı ve iki tane sıfırı da yerine yazdığımda altı yüz cevabını bulmuş olurum. yetmiş dokuz çarpı yüz. Evet bakın iki sıfırı sildim. yetmiş dokuz kere bir yetmiş dokuz yazdım. Sonra da silmiş olduğum iki sıfırı sonuna koyduğumda yedi bin dokuz yüz cevabını bulmuş oldum. yedi yüz seksen üç sayısıyla yüzü çarpalım. Evet, sıfırları sildim. Çarptığımda yedi yüz seksen üç zaten. Sonra da iki sıfırı sonuna koyduğumda yetmiş sekiz bin üç yüz cevabını bulmuş oldum. bin ile kısa yoldan çarpmaya bir göz atalım. dokuz yüz elli iki ile bini çarpacağım. Bakın üç tane sıfırı sildim. dokuz yüz elli iki ile biri çarptığımda tabii ki sonuç dokuz yüz elli iki ve o sildiğim üç tane sıfırı da sonuna koyduğumda dokuz yüz elli iki bin sonucunu bulmuş oldum. yirmi dokuz ile bini çarpalım. Yine sıfırları sildim. Bakın yirmi dokuz ile biri çarptım. Evet, yirmi dokuzu yazdım ve üç sıfırı da sonuna koyduğumda yirmi dokuz bin cevabını bulmuş oldum. Evet, dokuz ile bini çarpalım. dokuz kere bir tabii ki dokuz. üç sıfırı da sonuna koyduğumda evet dokuz bin cevabını yine bulmuş oldum. Bugünkü konumuz yine bu kadar. Bir sonraki konu anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.